Çek bakayım, çek. Bir doğum yapmış sadece. Aç oradan çıkar. Aç aç. Geri gel bir çıksın. Çık. Geç bakayım kızım şöyle. Geç. İlk doğumunu yaptı kızımız. Yürü. Yani yirmi litrenin üstünde sütü vardı. Şu an için on altı litre sütü var. Ee, yavrusunun sadece bir sıkıntısı var. Ee, yavrusu yüzde elli ya da yüzde altmış oranında görüyor. Yavrusunu da size göstereceğim şimdi. Çok akıllı bir kızımız. Elimizde doğdu bizim akıllı. Kendi ineğimizin yavrusu. Ve sütü size abartmıyorum. Bu hayvanın süt oranı, sütündeki yağ oranı, e, bizde daha önce Jerseyler vardı biliyorsunuz. Onlarla yarışıyordu. Bu hayvanımızın dört aylık yavrusu var. Erkek yavru. on altı litre akşam dokuz buçuk, sabah altı buçuk litre almış hanım. Ölçtük. Çok akıllı bir hayvan, çok akıllı. İlk, ilk doğum meme yapıları çok güzel. Sütü çok yağlı. Ama burada verdiğim şeyi söyleyeyim mi size ben? Arkadaşlar yarım kova süt yemi, yarım kova ezme veriyoruz. Başka hiçbir şey vermiyoruz. Sılaj yok, pancar yok. Ama yirmi litrenin üstünde süt verdi. Kendi başına yemini yiyor, suyunu içiyor. Geç bakayım sen. Sen geç. Bu da işte erkek danası burada. Yani yemini suyunu falan kendi başına, kendi durduğu yerde görüyor. Bak bunu dışarıya şuraya çıkarttığında burada koşturuyor arkadaşlar. Bak tahtaya geldi mi duruyor. Yani vurmuyor. Şimdi gidiyor gidiyor bazı kör hayvanlar tak diye vurur kafasını. Bak bu geliyor. Yani her yere ezberlediğinden de olabilir. Ama yemini suyunu gayet iyi.